Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta kullandığım mod ve texture pack'leri göstereceğim. Canlı yayınlarda, videolarda çok sordunuz yani. O yüzden ben de çekme kararı aldım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, en çok sorulan modla başlarsak Hold My Items modu. Gördüğünüz gibi kılıca falan böyle çok güzel bir animasyon ekliyor. Kazmaya falan gelirsek şuradan göstereyim hemen. Hop. Mesela taş kazarken çok güzel bir kazma animasyonu. Baltaya geldiğimiz zaman, hatta dur küreye göstereyim. Bayağı bir güzel. Bir tane şundan fırlatalım şöyle. Yay çekelim. Hop, birazcık da odun toplayalım. Bayağı güzel bir mod yani. Çok güzel animasyonlar ekliyor. Böyle yemek yerken eliniz kolunuza falan geliyor böyle. Arkadaşlar ikinci modumuza gelirsek bulutları çok daha güzel yapıyor. Üçüncü modumuz ise Bedrock'taki gibi blok yerleştirmemizi sağlıyor. Dördüncü modumuz ise yaptığımız yapılara ve etrafımıza daha kolay bakmamızı sağlıyor, Spectator'daki gibi. Beşinci modumuz ise böyle karanlık yerleri aydınlık yapıyor. Yedinci modumuz ise meşale ve fenerle daha gerçekçi bir aydınlatma yapıyor. Sekizinci modumuz bu şekilde dış çekim almamızı sağlıyor. Dokuzuncu modumuz modlara daha kolay erişmemiz için buraya modlar tuşu ekliyor. Onuncu modumuz ise koyduğumuz blokların etrafından daha gerçekçi partiküller çıkmasını sağlıyor. On birinci modumuz yağmurun ve karın daha gerçekçi yağmasını sağlıyor. On dördüncü modumuza geldik. Bu modda bir sürü özellik olduğu için bunu tek bir video sığdıramam arkadaşlar. Özellikle bu mod için video isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu mod builder'lar için kendi dünyanızda tasarım yaparken bir sürü özellik ekliyor. Mesela böyle burayı sağ tıkla sadece yükseltebiliyorum. Ya daha fazla özellik istersek bu kısmı tamamen toprağa boyayabiliyorum mesela. Ya tekrardan taş seçip burayı tekrar taşa boyayabiliyorum. Mesela, mesela andezit. Daha fazla düzgünleştir özelliği var. Hepsini bu videoya koyamam ama isterseniz onunla alakalı bir video yapabiliriz. Ve şu anda gördüğünüz modlarda F P S'ini düzenleyen ve optimize eden modlar. Bunlar çoğunlukla F P S bilgisayarınızın daha böyle optimize çalışmasını sağlıyor. Arkadaşlar texture pack'leri de koydum. Buradan da tek tek alıp bakarsınız. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.